Komiserim, Kartal Alpan'ın son görüldüğü mevki Paşaköy Ormanlık girişi.
Orası koskoca orman. Kim bilir nereye koydu kızı. Tamam. Kartal'ı takipte kalın, her hareketini bana bildirin.
Emredersiniz.
Komiser.
En son Paşaköy Ormanı girişinde görmüşler. Başka bilgiye ulaşamıyorum. Orada Alpanlara ait bir mülk falan var mı?
O kolay. Buldurur yollarını. Sen harekete geçme. Benden haber bekle. Yerlerini tespit et sadece.
Ne yapacaksın?
İti ite kırdıracağım. Balkan'a haber ver Adem.
Yaman, ne oluyor?
Balkan Alpan geldi. Hapisteki çetesiyle.
Bundan sonra bu ev sizin korumanız altında. Dışarıda bekleyeceksiniz. Eve girip çıkan her kim olursa olsun benden müsaade alacak. Benden habersiz uçan kuşu indirme yetkiniz var. Hadi. Gazanız mübarek olsun.
Temizleyeyim mi?
Senin temizlik dediğin kızım Alpan adını pisletmek olur. Alpan'ın adamı Alpan'ın adamına bir kere kurşun sıktıktan sonra onun dönüşü olmaz.
Ben üstüme düşen neyse hallederim.
Kartal'ı seçmekle en başında doğru yaptım. Balkan'ın palazlandığını gördü, stratejisini kurmak için dışarı çıktı. Şimdi evde olsa abisiyle kafa kafaya gelecekti. Gördü bunları.
Kartal nasıl çözecek bunu?
O kurar stratejisini. Yeri geldiğinde de hamlesini yapar. Ama o çözmeyecek. Sen çözeceksin. Bu üç adrese git. Bizzat adamını gönderme, tedirgin etme. Kartal bunlardan birinde olacak.
Hangisinde olduğunu bilmiyor muyuz?
Söylemiyor. Söylemesin de zaten. Bunlardan birinde Kartal'ı gördüğünde benim şimdi isteyeceğim şeyi ona söylemeyeceksin. Bak geçen sefer benim lafımı çiğnedin. Bu sefer bana yemin edeceksin. Ölmüş annenin, babanın üstüne.
Tamam. Kimi bulacağım burada? Bizden büyük kim var İskender amca? Kimden yardım isteyeceğim?
Müstakbel çocuklarının babaannesinden.
Ne? Kartal'ın annesi. Yaşıyor mu?
Çağır. İki kardeşin birbirini boğazlamasına ancak anaları engel olur.
Nasıl anlatayım sana? Günlerdir sizin evinizde yaşıyorum. Nasıl bir aile olduğunuzu biliyorum. Ama ben senin hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Ben sana neden anlatayım?
Efendim hala.
Kartal, Balkan kuzeysiz döndü. Barbaros'ta bırakmış.
Konuştum Kuzey'le. Keyfi yerinde.
Neden, neden kalmış orada? Ne dedi?
Bıkmış sizden.
Ne demek o Kartal? Ne biçim laf bu?
Hala, Barbaros onun dedesi. İstediği zaman gider kalır. Hayır, siz niye tutuşuyorsunuz onu anlamadım.
Ee, Balkan gibi onu da bu işlere sokacak Kartal.
Ben öyle bir şeye müsaade etmem. Kuzey de istemiyor zaten. Siz gerçekleri anlatacak mısınız artık? Anlatmadığınız sürece Kuzey'le ilgili yardım istemeyin benden. Ben kendisiyle irtibattayım zaten. Kapatıyorum.
Kartal bir dakika dur, kapatma lütfen.
Bıktım gizli kapaklı işlerinizden. Sırlarınızdan. Benden yardım isteyen açık sözlü olacak. Demek benimle ilgili hiçbir şey bilmiyorsun ha? İyi. Gel.
Kimin odası burası?
Doğru bildin. Annemin eviydi burası. Hala da öyle. Yaşıyor. Çocukluğumuz bu evde geçti. Her yaz gelirdik. Annem bu odadan hiç çıkmazdı. Öyle burada bir kenara oturur öyle el işi yapardı. Bunlar ne? Balkan Alpan. Balkan Alpan. Balkan Alpan. Balkanım. Tek korkum o soğuk nemli duvarların seni sertleştirmesi. Kalbini kabuk bağlatma oğlum. Hep bildiğim, hep sevdiğim Balkanım olarak kal. Oğlum, canım. Senin ve ailenin iyiliği için bazı şeyleri senden saklamak zorunda kaldık. Kartal'la yaptık bunu. Öğrendiğinde kızma sakın kardeşine. Bunun böyle olmasını ben istedim. Kaçmaya çalışırsın diye korktum. Öldürürler seni diye korktum. Sakın Kartal'a kızma. Seni canından çok seven annen.
Yazmış. Her şeyi anlatmış. Yüklerinden kurtulmak istemiş.
Yaşatmışsın anneni. Aynı durumdaymışız. İkimiz de canımızdan değerli insanları saklıyormuşuz. Ben şimdi anlıyorum senin neden normal bir hayatın, normal bir işin olmamış. Her şeye nasıl tahammül edebiliyorsun?
Anlamanın bana bir faydası yok.
Tamam, anlatacağım. Anlatacağım. Sonra bana ne istersen yaparsın. Ama benden duy. Tabii günahsız insanlar zarar görmeyecek. Ona sahip çıkacaksın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.